Bu kıza hiçbir şey öğretemedim. Hiç.
Hadi bunları çabuk çabuk giyin. Arkası geliyor.
Ya bu arada Ramo nerede?
O işi bıraktı.
Bıraktı mı?
Maalesef kendisiyle anlaşamadık. Bugüne kadarki hizmetleri için teşekkür edip gönderdik.
İyi de abi sen tek başına ne yapacaksın? Her şeye yetişemezsin ki.
Birini bulacağız Ahmet'im. Zaten ben buraya bir bayan garson düşünüyorum.
Bayan garson mu?
Evet Serkan. Şimdi buraya kısrak gibi bir hatun gelse, hoş geldiniz Serkan Bey, ne arzu edersiniz dese ve cıvıl cıvıl sesi şu gök kubbede yankılansa hoş olmaz mı?
Tadından yenmez.
Hadi yiyin şunları ya. Hadi arkası geliyor. Tamam. Hadi ya.
Size bir değil iki tane kadın lazım. Kim uğraşır sizin kirinizle pasınızla? Ay ay. Şuna bak. Bu ne ayol? Üf, bu ne kokuyor? Ay, bir de bak imza atıp karalamışlar. Çamaşır suyuyla anca çıkar.
Ne demek pasta yemem? Öyle oturup akşama kadar lak lak yapmak yok. Bu pasta bitecek. Hadi bakayım 10 dakikada bitirin şunu. 2,5 lira rica edeyim Serkan kardeş.
Pardon?
2,5 lira diyorum. Artık tuvalet paralı oldu.
Olur mu öyle saçma şey ya? Genel tuvalet mi bu?
Olur tabii Ahmet'im. Bundan sonra böyle. Çay içiyorsun parasını ödüyorsun. Kahve içiyorsun parasını ödüyorsun. Tuvalet niye beleş olsun ki? Sökül bakalım paraları.
Ya Osman abi neredeyse nefes aldığımız için bile para isteyeceksin ha. <laughs>
Şimdilik böyle bir uygulama düşünmüyorum. Hazır bedavayken oksijeni çek içine, çek çek. Çek. Yarın ne olacağı belli olmaz. Şimdi 2,5 lirayı rica edeyim, tuvalet parasını sökül.
Ya Osman abi ben içeride bir şey yapmadım ki, sadece ellerimi yıkadım ya.
Özel hayatım beni ilgilendirmez. İçeride istersen büyüğünü yap, küçüğünü yap. Ya da makyajını tazele. Tuvalet parasını ödemen şart.
Tamam abi tamam. Al şu parayı. Allah aşkına kapatalım şu mevzuyu tamam.
Sağ ol Ahmet'im. Sağ ol. Alo. Abla.
Efendim Osman. Ay iyiyim, iyiyim. Ne? Müdür mü oldun?
Kafeterya işletiyorum artık abla. Çalışıyorum. İyi Allah'a şükür. 3-5 çıkıyor işte. Tabii canım, maaşı da iyi olacak abla. Müdür oldum diyorum sana, anlasana.
Tuvalet müdürü Nurdan teyze, tuvalet müdürü.
Aman Allah işini bozmasın evladım. Bak bu sefer işine iyi sar. Kaç yaşına geldin Osman'cığım, bir dikili ağacın bile yok.
Sen merak etme ablacığım.
Hani Perihan arar sorarsa aklında bulunsun diye aradım seni. Artık çocuklarının babası paraya para demiyor. Bıraksın bu inadı. Tekrar bir araya gelelim. Ha, bana kadın çok. Ama maksat çocuklar ziyan olmasın. Hadi öptüm ablacığım. Bay bay.
Tamam Osman, tamam. Hadi canım, hadi görüşürüz. Hadi öptüm, hadi bay bay.
Demek garson olmak istiyorsun.
Evet.
Bak sevgilim.
Sevgilim mi?
Yani arkadaşım, bacım anlamında. Ağız alışkanlığı işte. Garson olmak istiyorsan seksi olmalısın ve dudakların her daim 333 demeli.
333 mü demeli?
Yani 333 diyemiyorsan bile 333 gibi poz vermeli böyle.
Anlıyorum.
Sen seksi ve albenili olmalısın ki sunduğun çayın kahvenin de içbenisi olsun. Şimdi söyle bakalım, müşteri geldi. Beyefendi kahvenize süt ister misin der misin?
Beyefendi kahvenize süt ister misiniz?
Başın sağ olsun.
Başım mı sağ olsun?
Evet, başın sağ olsun. Ağzın kahvenize süt ister misin diyor ama suratın ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Annem öldü, yarın cenazesine bekleriz diyor.
Ay niye yapmak istemiyorsun Perihancığım? Müdür olmuş diyorum işte.
Müdürlüğü kim kaybetmişti Osman'a versinler.
Vermişler hayatım. Hani çocukların her zaman gittiği kafe var ya, işte orayı işletiyormuş.
Bence o seni işletiyor. Aklınca ben artık çalışıyorum, sen Perihan'a söyle tekrar bir araya gelelim demek istiyor.
Ah tam tersini söyledi hayatım. Dedi ki sakın bunu Perihan'a söyleme ablacığım.
Aa, niyeymiş o?
Yanlış anlamandan korktu. Bak adam haklı, yanlış anladın işte.
Neyi yanlış anlamışım?
Bak dedi ki canım, ablacığım dedi. Biz tekrar Perihan'la bir araya geleceksek beni onu anlayıp takdir etmesini isterim. Ama sen şimdi benim müdür olduğumu söyleyip översen yani bizim aramızı bulmaya çalışıyorsun zanneder dedi.
Diyelim ki ben müşteriyim. Al şu tepsiyi. Seksi seksi yürüyerek geliyorsun ve ne arzu etmiştiniz beyefendi diyorsun. Hadi ben müşteriyim. Hadi hadi.
Tamam.
Git biraz geri. Başla.
Buyurun efendim, ne arzu etmiştiniz?
Elinin körünü. Yavrum, içimde bir arzu uyandırmıyorsun ki senden bir şey arzu edeyim. Biraz seksi yürüsene.
Yürüyorum işte. Daha ne kadar seksi olabilirim ki?
Bak sevgilim, ben senden Angelina Jolie gibi bir performans beklemiyorum ki. Gayret et biraz. Yürürken çalkala. Diyelim ki müşteriye ayran götürüyorsun. Öyle çalkalamalısın ki müşteri ayranı içerken çalkalama ihtiyacı hissetmesin. Ver şu tepsiyi bana. Otur izle.
Aynen böyle yapacaksın. Buyurun hoş geldiniz. Ne arzu etmiştiniz? Senden garson marson olmaz. Git kendine belediyede bir iş bul.
Belediyede mi?
Evet. Cenaze işleri servisinde sana göre bir kadro vardır. Bu suratla çalışsan çalışsan anca orada çalışırsın. Yürü. Hadi. Ne istemiştiniz beyefendi?
Perihan'cığım, bir kere daha düşün ha. Bak çoluğunuz çocuğunuz var. Yani onlar perişan olmasınlar. Madem illa evleneceğim diyorsun, Osman'la evlen.
Nurdan ablacığım, ben zaten çocuklar perişan olmasın diye Osman'dan ayrıldım. O tembel. 2 gün çalışır, üçüncü gün bırakır. Şimdi git bak, yoktur yerinde.
Madem inanmıyorsun, hadi yürü gidiyoruz.
Nurdan ablacığım ben inanmıyorum demedim ki. Göstermelik onun çalışması. O 2 gün çalışacak. Aa, ben de Osman ne kadar değişmiş diyeceğim. İnanacağım, evleneceğiz. Yok öyle yağma.
Yürü, yürü, kalk kalk gidiyoruz. Hadi, hadi bari hava alırız hadi. Yürü, yürü, bırak onları, bırak, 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 bırak. Yürü al çantanı, hadi, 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 hadi yürü.
Bravo! Harika! Şahane! İşte aradığım garson bu. Gerek seksapel, gerek karizma olarak dört dörtlüksün sevgilim.
Nasıl yani, işe alındım mı? Ne zaman başlıyorum?
Hemen şimdi başlıyorsun sevgilim.
Teşekkür ederim Osman Bey.